Barış geriye. Osman! Osman! Osman!
Ampute futbolunun efsane kaptanı futbolu bıraktı. Gazi Osman Çakmak düzenlediği basın toplantısıyla yeşil sahalara veda ettiğini açıkladı.
Her ana baba evladını yetiştirirken vatanıma milletime hayırlı bir evlat olsun diye yetiştirir. Ve küçük yaştan beri en büyük hayalimdi milli takım formasını giymek, futbolcu olmak. Bugün de her şeyin bir sonu vardır. Bugün ben de üzülerek futbol kariyerimi sonlandırıyorum.
Çakmak, ampute futbol milli takımıyla Avrupa şampiyonluğu ve dünya ikinciliği yaşadı.
Osman Çakmak gol! Gol, gol, gol!
Osman Çakmak'ın kaptanlığını yaptığı Türkiye Ampute Milli Futbol Takımı, İstanbul'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İngiltere'yi iki bir yenerek kupaya uzanmıştı.
Şampiyon Türkiye!